Selamun aleyküm sevgili değerli abonelerim. Hayırlı akşamlar. Allah'ın nuru, selamı, rahmeti, marifeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Ben sizlerden razıyım güzel dostlarım. Yüce Rabbim de sizlerden ayrı ayrı razı olsun. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni gelen dostlarım da sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gene bugünkü bakımım her zaman olduğu gibi genel olarak niyetleniyorum. Sizler de bu esnada niyetlerinizi tutun. Niyetlerinizin en yüksek hayrını olsun. Bana da o güzel enerjilerinizi gönderin. Gönderin ki aramızda alma verme dengesi olsun. Ben de duru görü hislerimle sizlerin o güzel enerjinizle bakımıma odaklanayım. Duru görü hislerimle. Sizlerin o güzel enerjinizle. Sizler benim canlarımsınız. Videomu sonuna kadar dinler, abone olursanız, takipte kalırsanız ayrıyeten de sevinirim. Evet güzel dostlarım, özelden bakım yaptırmak isterseniz D M'den ulaşabilirsiniz. İki tane yorumcu Derman Ana vardır. İkisi de bana aittir. Su bakımım var, yıldızname bakımım var. Her zaman olduğu gibi gene kurşun döküyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri. Buradan görüntülü olarak bakımım da öyle, bakımlarımda e, kurşunumu da görüntülü olarak döküyorum. Ya Allah, Bismillah diyerek niyetleniyorum. Niyetlerinizin en yüksek hayrın olsun. Sana uyanları kabul et, uymayanları gönder evrene. Ya Allah, Bismillah, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen bizim güzel vekilimizsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Sizlerin her birinizin ayrı ayrı niyetine. Niyetleriniz niyetim olsun, aldım kabul ettim. Allah yorulmuş ve de yalnız kalmış derdiyle, sıkıntısıyla olan gönüllere yar ve yardımcısı olsun tez vakitte inşallah. Bir çıkış kapısı arayan gönüllere de hayırlı kapılar açmayı nasip eylesin Yüce Rabbim. Hayırlara yakın, şerlere uzak. Rabbim hepimizi her türlü, her birimizi ayrı ayrı koruyup kollasın, iyilerle karşılaştırsın inşallah. Amin, amin, amin. Aldım ben, kabul ettim. Sizler de alın, kabul ettin. Tekrardan selamun aleyküm canlarım benim. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim. Allah'ıma emanet olun inşallah bakalım. Ya Allah, Bismillah diyerek uzatmadan niyetlerimizi edelim.
Evet güzel dostlar, duru görü enerjiyle e, gördüklerimi dilimin döndüğünce e, söylemeye çalışacağım. Herkese uymayabilir, uyabilir, uymayabilir. Sana da uyanı al, kabul et. Evet. İlahi mutluluk, huzur beklenmedik bir ferah içinde pek çok şeyin üstesinden gelinecek inşallah. Her geçen gün biraz daha iyi olmaya yönelik güçlü kararlar vereceksiniz inşallah. Ferah bir enerji aldım çünkü suyun enerjisine, suya o kaos dalgalanmalarından, o kaos dalgasından kurtulacaksınız. Bu bakım duru görü bir bakımdır. Herkese uyabilir veya da uymayabilir canlarım. Bu edilen dualarımızın sürecine inanın ve de güvenin İnşallah. Hayatınıza güzellikler ve de canlılıklar geliyor. Fiziken ve ruhen her neye ihtiyacınız var olan güç, kuvvet, şans, enerjisi beklentilerinizin önünde. Maddi manevi olarak Allah'ın izniyle inşallah derim ben de. Bu e, önümüzdeki zorlu süreci atlatacaksınız. Eğer ki iş beklentiniz, bir şeylere niyetiniz varsa evlilik yolunda işte alma verme dengesiyle ilgili e dediğim gibi iş beklentisi, hayırlısıyla iş kapısı ve anlaşmalar olacak. Hakkınız olan bir paranız var ise de bu iş yeriyle de olabilir, biriyle borç vermiş de olabilirsiniz. Onu da hakkını alacaksınız. Büyük fırsatlar doğacak inşallah. Yurt dışıyla ilgili bir bağlantınız varsa, niyetiniz varsa bu gibi durumlarınızda e, inşallah dediğim gibi olacak. Ortaklık, iş, anlaşma, oradan beklediğiniz e, yurt dışıyla ilgili haberler varsa, işle alakalı beklediğiniz haberler de varsa bu gibi fırsatları da yakalayacaksınız. O kapıda sizlere açılacak Allah'ın izni ve keremiyle inşallah. Ameller, niyetler amellere göredir güzel dostlarım. Sen niyetini tut, sabırla Allah'a tevekkül ederek bekle. Zamanı saati geldi mi hepsi zaten sıralama gidecek inşallah. Evet güzel dostlarım. Yine bir negatif karma, bir enerji, bugünkü enerjilerinizle ilgili yine bir ufaktan da olsa bir tavsiyeler, bir uyarı veriyor bugünkü bir anlık suyun enerjisi. Hayırdır derim ben de inşallah. Dediğim gibi güzel dostlar, herkese uyabilir, uymaya da bilir.
Niyetlere göre değiştiği için, genel olarak bakım olduğu için. Evet, düşünmekten beynini kemiriyorsun. Düşünüyorsun, düşünüyorsun. Beynini ancak kemiriyorsun, kemirmişsin de. Çünkü bir karma, bir enerjiyle karşı karşıyayım ben de. Evet canlarım, kimin enerjisi ki bir anda suya olumsuz enerji yansıdı. Bu olumsuz negatif enerji beş, altı daha da fazla olabilir. Bu negatif enerjiye maruz kalınmışsınız ve de hanende her şey bir anda koptu kopacak gibi dalgalanmalar gibi onlar, yani koptu kopacak gibi olmayacak ama şeyler olunmuş, sıkıntılar üst üste, bir de üstüne iş işlerinizle alakalı olarak bir bereketsizlik yaşandığı, borçların arttığı, zorlanmalar, bu beş ile altı bilemedim, dediğim gibi daha fazla bu ayların içerisinin enerjisi gerçekten de o şekilde yansıdığı için dediğim gibi hissettiklerimi, gördüklerimi söylüyorum canlarım benim. Eşiniz de sanki aranızda, eşinizde de olabilir, e, bu birlikte yaşadığınız kişiyle de olabilir, sevdiğin kişiyle de nişanlılı döneminde de olabilir. Ama dediğim gibi e, yani genel olarak sana uyanı kabul et. Eşinizle, ben eşinizle diyeyim de aranızdaki sanki bağ koptu kopacak gibi bir gitgeller. Ha koptu ha kopacak gibi ama kopmamış. Sadece olarak bir adım geride duruluyor. Soğuk bir enerji. O yani o ise kendisini haklı olarak görüyor. Kendi payınca haklı olarak her şeye ben haklıyım. İşte ne eğri de olsa haklıyım, doğru da olsa haklıyım. Hep haklı. Üste çıkma enerjisine yoğun çünkü. Sanki e, dediğim gibi bu enerjik, bu kiminse seni hiç dinlemiyor. Aslında siz haklısınız. Baştan aşağı haklısınız. Belki zamanında bu kişinin ailesiyle bir problem, bir sıkıntı, bir olaylar mı yaşadınız, istememe gibi, zoraki bir birleşme, zoraki bir evlilik yoluna mı, zoraki yani baştan yani bu inişler çıkışlar olmuş, gitgeller, ee, yani hiç sizi dinlemiyor. Aslında siz haklısınız ama maalesef o ise olur olmaz insanları dinliyor.
Dinlediği gibi kim haklı, kim haksız bir de üstelik idrak edemiyor. Zararlarını, yalanlarını, yanlışlarını görüyor ama görmemiş. Görmemezlikten geliyor. O yüzdendir ki şu an yaşadığınız sıkıntıların mücadelelerini veriyorsunuz. Çünkü aranızda bir bağ var. Bu yaşadığınız her ne olursa olsun e, kopmayacak. İnşallah da kopmasın. O kişi kimler, yani bu kötü negatif enerjiyi kim yayıyorsa, kim gönderiyorsa e, inşallah kendi başına döner, ayaklarına dolaşır. Ama kopmayacak. Bir de size karşı içten içe bir sevgisi de var bu kişinin ama. İçten içe sevgisi olduğu halde tabii ki dediğim gibi başkalarının lafıyla, sözüyle hareket ediyor. E, bir de negatif enerji üzerinde yüklü olarak göründüğü için e, ne kadar da sevgisi, yani her şeyi yaşasanız da için, içerisinde sevgisi var. Ama dediğim gibi bu aylarda, yani bu beşli, altılı daha da fazla dedim ya, o aylarda olan bir olay, enerji. E, bu e, kişi, şahıs, üç, bu kişiler iki veya üç şahıslar olarak görünüyor. Her kimse bu şahıslar e, dost gibi görünen, e, ha, yani dertlerinizi dinler gibi, sanki sizin gerçek dostunuz gibi her şeyinizi dinleyen, acınızı, tatlısını, iyisini, kötüsünü ama içten içten pazarlıklı. Sizin destekçiniz gibi davranmış, sanki sırtınızda o kadar hiç yer kalmamış. Vurulmadık. Ama hanenize de iğneleyici, irdeleyici sözleri, hile dolu enerjisini bırakmış. Bu hanenin üzerine gerçekten de öyle bir, bir de dili de maşallah yani dediğim gibi irdeleyici, yani iğneleyici sözlere hile dolu ama. Üstelik bir de üstüne bir de o negatif enerjiyi bırakmış bu hanenin üzerine. Evet canlarım, ben burada vesveselerin arttığı ve de canınızı çok fazla yakıldığını görüyorum. Bu kişi kim ise yaşadıklarının, e, bu kişi zamanında ne yaşadın ki? Bu kişi de bir acı çekmiş ama bu kin, nefret dolu yani o kadar yüklü ki yüzü simsiyah çıkmış. Bu kişi ondan diyorum zamanında. Yani yaşadıkları hıncını e, senden çıkartmış, seni çok zayıf görmüş, çok fazla yerden yere vurmuş, düşmanlaşmış gibi. Düşmanı da olsa bu kadar yapmaz yani.
Bunu yapan kişinin hükmü o kadar çok büyük ki hanenin üzerinde. Hanede negatif enerjiler seni senden ediyor, e, kitliyor. Beni de kitledi yani, beni de kitliyor bu enerji. E, yana enerji zararı sadece sana değil, başkalarına da dokunmuş. Evet, beni de kitledi. Her neyse, şu enerjiyi şöyle bir odaklandığımızda bir temizlensin inşallah. Defi bela, defi kaza. Evet. Geçtiğimiz dönemlerde geçmişin enerjisi gene bir karşıma, geçmiş dönemlerin enerjisi. Geçmiş dönemlerde her neye sıkıntı yaşadıysanız, her neyle sıkıntı içerisindeyseniz biraz sakin olmakta hayır vardır derim ben de güzel dostlarım. Çünkü çok agresif, çok e, öfkeli, çok sinirlisiniz. Ondan diyorum biraz sakin olmakta hayır görünüyor sizin üzerinizde. Neyle sınanıyorsanız, sınanıyorsanız gerçekten çok büyük sınavla sınanmışsınız. Bu sınanma şeyiniz ise nasıl diyeyim, sanki e, on, on bir, on iki vadedir. Üst üste gelen e, sıkıntılar, maddi olsun, manevi olsun, bunlardan dolayı da vücudunuza bazı bir şeyler sirayet etmiş, zihin çok fazlasıyla meşgul, meşgul oldukça o beyin sanki bilgisayar gibi format atılması lazım. Sürekli vara yoğa, sürekli kuruntu, huzursuzluk, sürekli olarak zihin meşgul, yorulmuşsunuz artık. Bazı bir şeylerin farkında değilsiniz. Şöyle farkında olsanız gerçekten kendini frenlersiniz. Huzursuzluk, yani çok fazlasıyla kuruntu, huzursuzluk, zihin meşgul, yorulmuş, farkında değiliz. Değil misiniz? Şöyle bir kendinizin farkına varın yani. Vardığınızda o yüzünüze, sesinize, evinize de yansıyor. Onları da fark edeceksiniz. Ondan dediğim gibi bu dönemlerde sakin ol, olmakta hayır var diyorum. Sınanıyorsunuz. Özellikle özgeçmişiniz. Aşklı olsun, özel hayatınızda olsun, evlilik hayatınızda olsun, dalgalı ve de kritik, e, yani kritik olaylar on, on bir, on iki vadedir. Evlilik, çocuklarla ilgili konularınızda eşinizle iletişim kurarken sakin, dikkatli olmalısınız. Olun da. Bazen oluyor ya, ağzımızdan çıkacak olan lafların, kelimelerin sert dönüşümleri olabilir. Uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Bazen bu vadelerde o kadar yorulmuşsunuz ki ağır bir imtihanmış sizin için.
on üçlü veya üçlü bir vade yansıdı. Yani rakamları ben vaat ediyorum. on üç günde olabilir, on üç saatte olabilir ama on üç günde olabilir. on üçlü bir on üçlü, üçlü vakitlerde bu karma bulutlar yavaş yavaş dağılmaya başlayacak. İnşallah Allah'ın izniyle kararlarınız konusunda aceleci, fevri olmayın. Hayat yolunu çizerken de güzel dostlarım sabrınızla, dualarla bir şekillendirin. İlahi, yani ilahi adalete inanın ve de güvenin. Onlu, on birli e, vadelerin, on iki vadelerinde Allah'ın izniyle o sıkıntıların geçirmiş olduğunuz on, on bir, on iki vadelerin o geçirmiş olduğunuz sıkıntılar o vadeler içerisinde Allah'ın izniyle e, yani mükafatını da alacaksınız. Bu e, yani size e, sirayet eden bu durumlarda her şeyin de üstesinden geleceksiniz Allah'ın izniyle inşallah derim ben de güzel dostlar. Birçok zorlu testlerden geçmişsiniz artık. Dedikodu, iftira gibi durumlara, çatışmalara da karşı biraz tedbirli olun. Çok fazla niyetler karşıma çıkıyor. Gönül, gönül haneniz şifa bulacak inşallah. Küslerde bir barışmalar görünüyor. Yeni yeni tanışmalar olacak. Önceden tanışan, tanışanlar ise bir tarihler belirleyecek. O zorlu şeylerin ardından arkasından ardından sonra da aydınlanmalar olacak. Yeter ki sizler korkmayın. Bu korku enerjisi gücünüzü azaltır. Azaltınca da ne yapar? Çakralarınız düşer, auralarınız düşer. Ben de derim ki güzel dostlarım, auralarınızı, çakralar, çakralarınızı açın. Açın ki güçlü olsun canlarım benim. Bu durgun, kasvetli dönemlerinizi geride bırakın. Bırakacaksınız Allah'ın izniyle inşallah. Mübarek günlerin yüzü hürmetine Allah'ım sizlerle olsun inşallah. Burada bu niyete cevap vereyim. Bir de karşıma çıkan bir niyet. Buna da bir cevap vereyim. Bu da galiba aklınızdaki kişiyle ilgili. Es geçmeden de geçmeyeceğim. Aklındaki kişiyi şu anın sırtı dönük çıkmış size karşı. Bu bilmiyorum gene e, dediğim gibi bilmiyorum dediğime göre bakmayın. Yani genel olduğu için bu eşin de olabilir, nişanlın da olabilir, sevdiğin kişi de olabilir ama sırtı dönük çıkmış. Ondan dedim es geçmeyeceğim.
E, bu kişinin gidişi gözüküyor. Bu kişinin gidişi ise e, size de çok ağır gelmiş. Gitmiş yani sizden, sırtı dönük olduğu için gitmiş. Sırtınız birbirinize. Senin sırtın dönük değil de o kişinin sırtı dönük. Bu kişinin gidişi ise sana çok ağır gelmiş. Bu kişi ise bir heves, bir e, dediğim gibi bir heves uğruna, bir ego uğruna ilişkinizi bitirmiş gibi. Şu an ise bu kişi karmalar yaşıyor, karmalar içerisinde. Karmaları çok fazla, sanki saymakla bitmiyor. O kadar çok karma içerisinde ki aslında bu kişinin gidişi sizin için hayırlı olarak hıçkırık tuttu. Dedim ya karma bir enerjide, özür dilerim, kusura bakmayın. Bu kişinin aslında bu kişinin gidişi sizin için hayırlı olarak görünüyor. Ama size çok ağır gelmiş olabilir. Ee, yani ağır gelmiş elbette. Dediğim gibi bu kişinin çok karmaları var. Bunun bu, yani bunun kurtulamadığı alışkanlıkları da var. Bir heves, dediğim gibi bir ego uğruna yaşadıklarını yaşadıkları da var. Baskılar üzerinde görünüyor bu kişinin üzerinde. Bir de şu var, bu kişi zamanında da birilerini çok kınamış. Aşırı derecede kınamış. Kınadıklarını da yaşıyor bu kişi. Allah'ım tez vakitte inşallah hidayet versin diyorum ben de. Aslında bir yönden iyi olmuş, bunun gidişi sizi hak etmemiş. Yani gerçekten de, ama siz işte biraz ağır taşıyamıyorsun, üzgünsün. Ne diyeyim, şu anda kimin ne derdi ve sıkıntısı var ise gerçekten güzel dostlarım, Allah'ım Ya Rahman Ya Rahim Ya Elif Ya Lam Mim Hüm aşkı hürmetine selamete çıkarsın, çok şükür oldu dediğimiz sevinç gözyaşları nasip eylesin inşallah. Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Duamız belli, duyanımız belli güzel dostlarım. Sen Allah'a tevekkül et, gerisini Rabbime bırak. Hayırlı akşamlarınız olsun tekrardan. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerleyim. Sizleri gerçekten yürekten seviyorum. Sizler benim canlarımsınız. Sonuna kadar da videoyu dinlerseniz sevinirim. Abone olursanız, takipte kalırsanız güzel dostlarım. İnşallah.
Benim de hakkımda hayırlısını nasip eylesin Yüce Rabbim.